Dark Web'in gölgelerinde bir genç, milyar dolarlık bir imparatorluk kurdu ve bir anda yok oldu. Ross Ulbricht yirmi yedi Mart bin dokuz yüz seksen dörtte Teksas'ta doğdu. Çocukluğundan beri inanılmaz bir merakı vardı. Bilgisayarlar, fizik, matematik. Ailesi onu sessiz ama çok parlak bir çocuk olarak anlatıyordu. Lisede herkes sosyal aktivitelere giderken Ross gecelerini programlama, satranç ve bilim projeleriyle geçiriyordu. Üniversitede fizik okudu, sonra Pennsylvania State University'de malzeme bilimi üzerine yüksek lisans yaptı. Ama bir şey eksikti: özgürlük. Ross her zaman devlet müdahalesini sevmeyen libertaryen fikirlerin aşırı savunucusuydu. Ve bu fikir gelecekte dünyayı sarsacak bir platformun tohumuydu. Ross bir gün kendi defterine şu cümleyi yazdı. Devlet kontrol edemeyeceği bir pazar yeri mümkün mü? Cevap, evet. Dark Web'de mümkün. iki bin on birde Tor ağı üzerinde Silk Road isimli platformu kurdu. Ama bu sıradan bir e-ticaret sitesi değildi. Alıcı ve satıcılar tamamen anonim kalıyorlardı. Ödemeler Bitcoin ile yapılıyordu. Sunucu Tor'un derinliklerinde saklıydı. Ross kendine bir kod adı seçti. Dread Pirate Roberts. Korkunç Korsan Roberts. Artık yeni bir dünyanın kralı olmuştu. Ama bu dünya karanlık, tehlikeli ve geri dönüşü olmayan bir yoldu. Silk Road kısa sürede büyüdü. Sadece birkaç ayda uyuşturucu ticareti, sahte belgeler, hacker hizmetleri, zehirler, kaçak ürünler. Hepsi Ross'un kurduğu platformda satılıyordu. iki bin on üçe gelindiğinde sitenin işlem hacmi bir nokta iki milyar doları geçmişti. Ross ise günlük sadece üç milyon dolar komisyon kazanıyordu. Ama güç yükselince düşmanlar da çoğaldı. F B I, D E A, İç Güvenlik, I R S hepsi Ross'un peşindeydi. Ve Ross bir hata yaptı. F B I'nin araştırması yıllarca sürdü. Onu bulmak için sahte alıcı hesapları kurdular. Dark Web'de ticaret yaptılar. Bitcoin hareketlerini izlediler. Eski forum mesajlarını taradılar. Ross'un geçmişte internette bıraktığı izleri topladılar. Ross Silk Road'u kurarken genç, bazıları forumlarda gerçek adını kullanmıştı. İşte bu F B I'nin yakaladığı ilk ipucu oldu. Bir ajan aylarca Ross'la Dark Web üzerinde sanki sıradan bir satıcıymış gibi konuştu. Ve Ross farkında olmadan ajanın verdiği bağlantılara tıkladı. Artık F B I, Dread Pirate Roberts'ın gerçek kimliğinden emin olmuştu. bir Ekim iki bin on üç. Yer, San Francisco Halk Kütüphanesi. Ross dizüstü bilgisayarıyla sessizce çalışıyordu. O sırada birkaç kişi tartışma çıkarır gibi ses yükseltti. Ross dönüp bakarken F B I ajanları arkasından sessizce yaklaştı. Bilgisayarı açıkken onu tutukladılar. Bu çok kritik bir noktaydı. Çünkü bilgisayar açıktı. Dread Pirate Roberts hesabı açık durumdaydı.
Silk Road'un tüm sunucu erişimi o anda Ross'un ekranındaydı. F B I, dünyanın en büyük çevrimiçi uyuşturucu pazarını kapatıyoruz. Ross tüm suçlamaları reddetti. Ben sadece özgür bir pazar yeri kurdum dedi. Ama mahkeme farklı düşündü. Uyuşturucu kaçakçılığına yardım, kara para aklamak, organize suç yönetmek, bilgisayar korsanlığına ortam sağlamak ve en ağır iddia, Silk Road'da bir kiralık suikast girişimini onaylamış olması. Kanıtlanmadı ama dosyaya eklendi. Sonuç, Ross Ulbricht'e iki kez ömür boyu kırk yıl hapis cezası verildi. Bazı hukukçular bu cezayı gereksiz derecede ağır buldu. Hatta binlerce kişi onun yeniden yargılanması için kampanya başlattı. Ama şu an hala Colorado'daki federal hapishanede. Ross bazılarına göre internet özgürlüğünün kahramanı, devlet kontrolüne karşı bir isyancı, dijital libertaryen bir filozof. Ama diğerlerine göre uyuşturucu satışına kapı açan bir suçlu. Dijital mafya lideri Dark Web'in tehlikeli yükselişinin mimari, ilginç olan şu: Silk Road kapandı ama yüzlerce kopyası açıldı. Ross hapiste olsa da sistemi kopyalanarak yasamaya devam ediyor. Her hikayenin sonunda bir ders vardır. Ross özgürlük istedi ama karanlık bir dünyaya adım attı. Ve o dünya sonunda onu içine çekip yuttu. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.